Arkadaşlar biz bugün bisiklet videosu çekiyoruz.
Evet, Beren bisiklete biniyor bugün arkadaşlar.
Ama bugün değişik yerden yiyoruz.
Evet, şimdi bir deneme yapacağız. Biraz hızlı bir şekilde gelmeye çalışacak. Hadi bakalım başlayalım yavaş yavaş.
Ya.
Hazır mısın Beren?
Hazır değilim.
Aa, ne zaman hazır olacaksın acaba?
Pedalları hazırlayayım, hazırım.
Hadi bakalım. 1, 2, başla. Heyecan dorukta. Heyecan dorukta, bakalım nasıl hızlı gelecek.
Şimdi başlıyoruz. Tövbe yarabbim.
Evet. Çok güzel. Freni tuttun mu yoksa? Ne kadar hızlı sürüyorsun Beren. Aferin sana Beren. Sanki burada bir uçak ilerliyor. Öyle bir ses çıkıyor ki <laughs> uçak gidiyor gibi ses çıkartıyorsun.
Ha?
Ne kadar seslisin. Nasıl, keyifli mi bisiklet sürmek?
Keyifli ya. Şuraya.
Ben de Beren'in arkasından yürüyüş yapıyorum. Bana spor yaptırıyor değil mi Beren? Dur ben de senin peşinden geleyim kızım. Bize el salla Beren.
Bye.
Arkadan. <laughs> Arkasından bay bay yapıyor bize arkadaşlar.
Arkadaşlar yarın
Hadi biraz hızlan bakalım, arkadaşlara göster. Ne kadar hızlı gidebiliyorsun göster Beren. Bu kadar mı? Bu kadar mı? Bu kadar mı? Ay başım döndü. Sürekli onun etrafını dönmekten ben biraz çekileceğim şöyle artık. O sürmeye devam etsin. Nasıl yani? Daha hızlı. Hadi yap bakalım. Beren daha hızlı gidecekmiş, öyle diyor. Aa, çok iyi gidiyorsun. Bisikletini daha yeni aldık. Çok da fazla binmedi. Ama hemen oturup öğrendi. Aynısını siz de deneyebilirsiniz arkadaşlar. Çok da zor değil bu bisikletleri sürmek. Tabii arkadaki o iki tekerde yan taraflarında olan denge tekerleklerini çıkarmamız lazım. O zaman nasıl kullanmayı öğrenirse çok daha iyi olacak. Ona bir sonraki aşamada geçeceğiz.
Bırakabilirim elini.
Hadi bakalım, kapatalım mı artık?
Kapat.
Üstüme üstüme geliyor. Hadi kapatalım. Beren beni ezmeden kapatıyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bay bay de Beren arkadaşlara.
Bye bye demeden yaşını bilebilirim.
Çok tehlikeli zamanlar geçiriyorum burada. Bir sürü tehlike atlattım. Bisikletle ezilme tehlikesi atlattım. Daha küçük yaşta ceza yiyeceksin bu bisikletle Beren.
Ben başka bir yere gidiyorum.
Hadi bay bay de kapatıyorum anneciğim.
Bye bye.